Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın dün yine Pepe Coin'i yine sizinle paylaşmıştım. Ne demiştim burada? Düşen trend yatay destek ve düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim Pepe Coin için sadece bir gün önce. Ardından Pepe Coin ne yaptı bakın. Şöyle öncelikle düşen trendimizi kırıp bize ne kadar kazandırdı? Tam %9 kazandırdı. Ufacık bir zaman diliminde bakın. Sadece birkaç saat içerisinde, 4-5 saat içerisinde %9. Hadi %5 kazanın buradan ki gayet güzel bir kazanç. Sonrasında nereye geldi? Sonrasında yatay desteğimize geldi ve desteğimiz harika bir şekilde çalışarak Pepe Coin ardından desteğe de tutunarak ne kadar yükseldi? Tam %11. Bakın sadece bunu takip ederek ne kadar kazanmış olabilirdiniz buradan? %8 ardından %10. Gayet güzel ki zaten Pepe Coin'i hatırlayacak olursanız biz tam buradan buradaki düşen trend kırılımıyla beraber Pepe Coin'i değerlendirmiştik. Ardından %100'e yaklaşık bir kazanç. Şu anda tekrardan Pepe Coin'den bahsetmek istiyorum. Bakın şu şekilde ne yapacağız? Grafiği güncelleyeceğiz. Nasıl güncelleyeceğiz? Hemen şu şekilde Pepe Coin'i güncelleyeceğiz 15 dakikalık grafikte. Yatay desteğimiz bakın güzel bir şekilde çalışıyor 15 dakikalık grafikte. Sıfırları saymadan söylüyorum, yatay destek bölgemiz 151 bölgesinde. Düşen trendimiz devam ediyor. Gün içerisinde Pepe Coin'i bu şekilde takip etmeye devam edebilirsiniz. Artık Pepe Coin ne yapmış olacak bakın. Şu şekilde yatay desteğimiz bir parça riskli olmuş olacak. O yüzden düşen trend kırılımını bekleyin. Düşen trend kırılımıyla beraber Pepe Coin için alımın yapılabileceğini tekrardan bugün içerisinde güzel bir getiri sağlayacağını düşünüyorum. Pepe Coin'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım ve sonrasında bugünkü altcoin'lerimize geçelim. Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine bakacak olursak şu anda neredeyiz? 30.600 doların üzerindeyiz ki bu bölgenin kırılımı bizim için oldukça önemli. Bakın şu an ne yapıyor? Şu şekilde yükselen dalgalar halinde yükselişine devam ediyor. Fakat buradaki direnç bölgesi bizim için oldukça önemli. Nasıl mı? Şu şekilde günlük grafiğe geçerek Bitcoin'in şuradaki grafiğine bakalım. Bakın şuradaki grafiğe baktığımız zaman şu şekilde bizim bir yükselen kanalımız var burada. Yükselen trendlerimiz mevcut. Aynı zamanda yatay direnç bölgemiz 30.700 dolar diyebiliriz şuradaki civarda. Şimdi buradaki direnç oldukça önemli. Burada Bitcoin ne yapmış? Öncelikle buna bakalım. Bakın çanak ardından kulp.
Ardından kulp. Şimdi buradaki kırılımla beraber, direnç kırılımıyla beraber ne yapabilir Bitcoin? İlk etapta buranın tepesine, yükselen trendimizin tepesine, yani bu bölge kaça tekabül ediyor? 32.500'e. 32.500'e gelebilir. Ardından buradan bir test ve tekrardan bir çıkış gelebilir. Çıkışla beraber derinlik kadar bir yükseliş görebilmemiz mümkün. Çıkıştan sonra, retestten sonra ki bu da %17'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Bitcoin'in 36.000 dolarlara kadar gelmesi gerekiyor. Aynı zamanda büyük çene olmuş olan grafiğimizin derinliğine baktığımız zaman buradaki derinlik yükselişi bizi nereye götürüyor? 44.000 45.000 dolarlara kadar götürüyor. O yüzden Bitcoin bakın oldukça kritik bir yerde. Zaten bu grafik üzerinden önümüzdeki videolarda da bahsedeceğiz. Önümüzdeki günlerde yine bu grafik üzerinden konuşacağız. Fakat şu anda tekrardan söylüyorum, çok önemli bir dirençteyiz. Bu direncin kırılımıyla beraber şu şekilde yükselen trendimizin tepesine görmüş olduğunuz gibi daha önceden defalarca kez gelmiş. Tepesine geleceğiz. 32.500 dolar civarlarına tekabül ediyor. Ardından bir test ve sonrasında yükseliş görmemiz mümkün Bitcoin'de. Fakat şu anda dirençteyiz ve oldukça ama oldukça dikkatli bir şekilde davranmamız gerekiyor. Bunun dışında bugünkü altcoin'lerimize geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin ARPA. Şimdi ARPA'ya bakacak olursak ne göreceğiz burada? Yatay destek, yatay direnç bölgesi. Burası kaç? Kaçta? 0.57 bölgesinde. Bakın daha önceden kırılımı gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. Evet, üzerinde çıkmış lakin üzerinde mum kapanışı gerçekleşmemiş. Bakın şu anda gerçekleşecek olan mum kapanışı 4 saatlik grafikte bu mum kapanışını takip edin. Şayet buradaki direncimizin üzerinde kapanırsa artık bu bölge bizim için bir destek bölgesi haline gelecektir. Ve ARPA ne yapabilir bundan sonra? Tekrardan güzel yükselişlere imza atabilir. Bakın ARPA'yı dikkatli bir şekilde takip etmenizi öneririm. Kırılım gerçekleşti. Destek bölgelerine yakın bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum ben ARPA coin için. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Bugün bakacağımız bir diğer coin Waves. Waves'in 15 dakikalık grafiğine bakacağız. Kısa vadeli bir trade olacak. Bakın Waves son bir günde, son birkaç günde daha doğrusu gerçekten güzel yükseldi. Şu anda ne yapmış vaziyette? Bir bayrak formasyonunun içerisine girmiş vaziyette. Yatay destek bölgemiz 2.21'de. Şu şekilde bir düşen trendimiz var. Daralan üçgen formasyonu, artık fiyat burada iyice daralmış vaziyette 15 dakikalık grafikte ve bugün içerisinde bir kırılım gerçekleşecek ya aşağı ya da yukarı doğru. Şayet trendimiz kırılırsa Waves ne yapacaktır? Yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirerek yükselişe başlayacaktır. O yüzden Waves'i bugün içerisinde dikkatli bir şekilde takip edin. Kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum ben Waves için. Bunun dışında Bir arkadaşımız Gala Coin'e bakmamı istedi. O yüzden bugün Gala Coin'e de bakacağız. Sizin de böyle analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İlerleyen videolarda onlara da bakarız. Şimdi Gala. Gala'yı şu şekilde size hatırlatayım. Bakın Gala'yı hatırlayacak olursanız daha önceden ne zaman 6 gün önce şu şekilde sizinle paylaşmıştım. Ne demiştim? Buradaki direnç kırılımıyla beraber tekrardan Gala'nın güzel yükselişler yaşayacağını söylemiştim. Şu anda Gala'ya bakacak olursak gelmiş burada ilk etapta direncimizi kırmış. Burada mum kapanışları gelmiş. Güzel bir şekilde kırmış. Retestini de yapmış. Sonrasında ne kadar yükselmiş? %12. Tekrardan gelmiş destek bölgesine. Ardından tekrardan %14, %15 yükselmiş vaziyette Gala. Şu anda Gala'ya bakacak olursak. Zaten bakın videoları takip ettiyseniz şayet Gala'yı değerlendirmişsinizdir ve %15'lik bir kar elde etmişsinizdir şu anda. Şu anda Gala'ya bakacak olursak bakın buradaki direncimize gelmiş 0.027 bölgesine. Şimdi bu bölgeye bakacak olursak bakın daha önceden defalarca kez destek ve direnç olarak çalışmış vaziyette. Şu anda yine tekrardan önemli bir noktaya gelmiş vaziyetteyiz Gala'da. Şayet bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse Gala ne yapabilir? Tekrardan güzel yükselişler yaşayabilir. İlk etapta %13 yükselecektir. 0.31'lere kadar gelmesi muhtemel. Sonrasında kırılımlarla beraber yükselişlere devam eder. Lakin alım yapıyorsunuz bakın. Önemli olan şey dirençlerde kar almak. Bir şey yok bakın burada bir şey yok. Ha yükselecek patlayacak diye beklemeyin aman aman. Çünkü olası bir düşüş de gelebilir. Her zaman karlarınızı dirençte alın. Dirence gelmiş vaziyette ne yapacağız? Karımızı alacağız. Kırılım gerçekleşirse şayet ne yaparız? Tekrardan buradan girer. Tekrardan karımızı elde ederiz. Ya da parçalı bir şekilde de kar alabilirsiniz. Geldi dirence. Stopunuzu yukarı taşıyın. Buradan bir miktar kar alın. Yukarı yönlü kırılımı bekleyin. Kırılım gerçekleşirse zaten ne ala daha da fazla kazanırsınız. Lakin şu anda zaten %15'lik bir kar içerisindeyiz. Gala'da güçlü bir dirençte, gerçekten güçlü bir dirençte bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışları bizi daha da yukarı taşıyacaktır Gala'da, bilginiz olsun. Gala'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugün bakacağımız bir diğer coin BCH. BCH'ye bakacak olursak ne var burada? Yatay direncimiz varmış 194'te. Kırılımı gerçekleşmiş mi 15 dakikalık grafikte? Evet, gerçekleşmiş. Kırılım ardından şu anda yapmış olduğu şey tam olarak bir test. Keza 4 saatlik grafiğe de bakacak olursak şu şekilde gayet net bir şekilde göreceğiz. Kırılım gerçekleşmiş 194 bölgesi ve şu anda yapmış olduğu şey bir test. Destek bölgesine gelirse şayet destek bölgelerinden BCH'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Bakın bu Bir formasyon genelde zaten kırılım gerçekleşir. Retest desteğe gelince biz ne yaparız? Destekte alımımızı yapıp altına stop loss koyarak yükselişi bekleriz. BCH'de ilk etapta bakın %10 kazandırması muhtemel. BCH'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Benden söylemesi. Bunun dışında neye bakacağız bugün? OG Coin'e bakacağız. OG daha önceden nerede paylaşmışım sizinle? Şu şekilde bakacak olursak düşen trend ve kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim. Düşen trendimiz kırılmış, ardından retest, retest ve sonra boom, yukarı yönlü hareket. Ne kadar yükselmiş? %24 yükselmiş. Unutmayın ki bu 15 dakikalık grafikte daha birkaç gün önce sizinle paylaştım. 2-3 gün önce sizinle OG Coin'i paylaşıp düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim ve %24'lük yükselişe imza attık mı? Attık. Şu anda OG Coin'e tekrardan bakacak olursak düşen bir trendimizin içerisinde tekrardan girmiş vaziyette. Biz düşen trendleri bu kanalda bakın, evet, gerçekten çok seviyoruz. Yatay desteğimiz var. Yatay destek bölgemiz 4.77'de düşen trendimiz. Burada fiyat ne yapıyor? Daralıyor. Gün içerisinde bunu takip edin. Aşağı doğru kırarsa tabii ki aşağı doğru bir düşüş görmemiz muhtemel. Lakin burada önemli olan şey düşen trendin kırılımı ve kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ha, ben biraz risk almak istiyorum, daha fazla kazanmak istiyorum diyorsanız şu anda tam olarak OG coin destek bölgesine ve altına stop loss koyarak da değerlendirebilirsiniz. Şayet düşen trendi de kırarsa gerçekten güzel kazandırır OG. Bunun dışında bugün son olarak ACX'e bakacağız. ACX'in 4 saatlik grafiğine bakacağız. Şimdi ACX'in 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman ne göreceğiz buradan? Bakın ta ne zamandan beri bir düşen trendimizin içerisinde 4 saatlik grafikte şu şekilde bir düşen trend. Şimdi bu grafiği neye benzettiniz? Bakın bu grafiği neye benzettiniz? Daha önceden şöyle bir altcoin sizinle paylaşmıştım. Tam olarak 4 saatlik grafikte yine ve düşen trend kırılımıyla bas bas bağırmıştım bu altcoin'in yükseleceğini. Bu altcoin hangi altcoin'di? Pepe. Ne demiştik? Düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Ardından yükselişler geldi mi? Geldi. Şu anda ACX'te benzer bir grafik var mı? Evet var. Düşen trendimiz. Bir üstte yatay desteğimiz. 4 saatlik grafikte bakın ACX'i takip edin. Şu şekilde evet düşüşler yaşanmaya devam edebilir. Problem yok. Şu anda zaten alım yapmıyoruz. Herhangi bir şey yok. Fakat buradaki düşen trend kırılımı gerçekleşirse ne yapacaktır ACX? İlk etapta bakın 0.31'lere kadar gelecektir ki buradaki kar marjına bakın. Yine Pepe Coin'e benzer bir grafik. %30'luk kar marjı. O yüzden ACX'i de takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum bakın. Dediğim gibi kırılım hemen gerçekleşmeyebilir. Bir hafta sonra da gerçekleşebilir. Veyahut hiç gerçekleşmeyebilir. Bunu tam olarak bilemeyiz. Lakin takip edeceğiz ve kırılımla beraber ne yapacağız? ACX'i de değerlendireceğiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.